Merhabalar sevgili dostlarım. Ben İsmail Darıcı. Bugün sizlere nesilleri müzik yoluyla kontrol etmekten bahsedeceğim. Aslında nesilleri müzik yoluyla kontrol etmek hep bir muammadır. Müzikten kastımız frekanstır. Sevgiyi, iyi niyeti insana teşvik eden C dört yüz kırk dört hertz ya da C beş yüz yirmi sekiz hertz, şeytani fikirler ve zihni kötüleştiren frekans ise A dört yüz kırk hertz'tir. Çoğu zaman duygularımıza tercüman olan, ona eşlik eden, hatta duygularımızı değiştiren yegane şeydir müzik. İlkel kabilelerde yaşayanlardan lüks plazadaki insanlara kadar çocuk, genç, yaşlı demeden her neslin, herkesin dinlediği şeydir müzik. Müzik ruhun gıdasıdır terimi kulağımıza aşina olduğumuz bir cümledir. Müzikteki farklı frekanslar insanı mutlu edebilir, rahatlatabilir, bazıları sinirlendirebilir, hatta strese bile sokabilir. Ses dalgalarının yarattığı titreşimlerin su moleküllerini değiştirebildiğini biliyoruz. Vücutumuzun yüzde seksen suyla kaplı olduğundan müzikten etkilenmemiz bir hayli normal. Peki şu anda T V'de ve radyoda dinlediğimiz her müziğin altında bir komplonun yattığından bahsetsek, bu komplonun nasıl çıktığını, nasıl ilerlediğini anlatacak olursak, her şey standart tuning dediğimiz müziğin dört yüz kırk hertz'e sabitlenmesiyle başladı. Bu sabitlemeyi ise müziği askeri anlamda ticaretleştiren Rockefeller grubu yaptı. Müzik endüstrisinin bu standart frekanslarıyla tekelleşmesi, kitleleri sürü psikolojisi altında tutmanın, insanların asabiyete, kedere sürüklenmesinin, psikososyal kışkırtmalara açık hale getirilmesinin zeminlerini hazırlamış oldular. Artan hastalık olayları ve mali krizler sayesinde üye ticaret şirketlerinin kar etmesinin etkin yolları açılmış oldu. Alternatif müzik frekansı A dört yüz kırk dört hertz yani C beş yüz yirmi sekiz bastırıldı. Bastırılan bu frekans yani iyi titreşimler her türlü hastalığı ve stresi iyileştirebilecek güçtedir. Ama ne yazık ki sansürlenmiş, daha sonra da standartlaştırılmış ve sonra da unutturulmaya çalışılmıştır. Işık ve ses üretilebilen ve ölçülebilen matematiksel frekans değerlerine sahipti. Şimdi komplo teorilerine kulak asacak olursak, bu mutlak güç biyoenerjetik yola belli frekans ayarları ve elektromanyetik manipülasyonla bilinçaltımızı kontrol altına alırken psikolojimizi ve davranışlarımızı da değiştirebiliyorlar. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları arasında müzik frekansları üzerinden bilimsel araştırmalar yapılmaya başladı. Rothschild ve Rockefeller çalışması ve Amerikan donanması işbirliğiyle savaş çıkaran frekanslar üretilmeye çalıştı. Amaç kitleleri kontrol altında tutmak ve psikoloji, duygusal çöküş, kitlesel hisleri yaratmaktı.
İkinci Dünya Savaşı sırasında Savunma Bakanlığı işbirliğiyle havadan yapılan operasyonlar bu ses frekansları etkili bir şekilde kullanılmaya başladı. Buna radyolar da dahil oldu. İlk çalışmalar Elvis, İngiliz grup British Invader ve Beatles'la başladı. Beatles'ın bir konseri İsrail'de iptal edildi. Sebebi ise kitlesel hisleri yaratması, cinsel isteklerin tetiklenmesi ve saldırganlığı tırmanması olarak belirtildi. bin dokuz yüz otuz sekizde Rockefeller grubu, İngiliz-Amerikan radyosu ve televizyonları kartelleri kurarak Nazi hareketiyle Yahudi düşmanlığını başlattılar. Birinci Dünya Savaşı sırasında Rockefeller tarafından radyo tekeli kuruldu. Rockefeller tarafından yönetilen askeri radyolar devreye girdi, bütün ekipmanlar seferber edildi. Radyodan savaş esnasında gönderilen komutlar hiç son bulmadı. Amerikan donanması, General Electric işbirliği ile bin dokuz yüz on dokuzda kendi ulusal radyosunu kurarak tekele alternatif olarak oluşturuldu. Bugünkü Amerikan radyosu R C A kuruldu. bin dokuz yüz otuz sekizde frekanslar standarta sabitleştirilmeden önce mekanik olarak dinleyicilerin duygularını kontrol altına almaya yönelik çalışmalar başlatıldı. Bu sayede kitleler ticari ile ilgili alanlara önceden dağıtılabilecekti. Bu araştırmalar kitlelerin ikna edilmesi için kullanılmaya başladı. N B C ve C B C halkın üzerinde deneysel çalışmalar yaptı. C B C kendi taraflarına daha fazla takipçi çekebilmek uğruna halk üzerinde çeşitli ses efektleri kullanılmaya ve psikogalvanometre denemeleri yapıldı. Bu ölçümlere göre halkın nasıl yönlendirebileceği tayin edildi. dört yüz kırk dört hertz petrokimya ve ilaç devri tarafından İkinci Dünya Savaşı'nda kullanıldı. Hitler'in Almanya'sı Polonya'yı işgal ederek savaş başlattı. Tüm dünyadaki müzisyenlerin istememesine rağmen bu standart Nazi propagandasıyla Hitler'e karşı tüm ülkeler kafadan kabul etti. Bu titreşimler beyne özgü duygusal ve sevgisel zihni baskılıyor ve yaratıcılığı köreltiyor. Yapılan tüm araştırmalar dört yüz kırk dört hertz'in insanların kalp ve kuyruk sokumu arasındaki enerji merkezleriyle yani çakralar ile uyumsuz olduğunu gösterdi. Testlerin kalp üzerinde çakraların ise uyarıldığını gözlendi. Teorik olarak titreşimler egoları ve sol beyni tetikliyor. Ancak sağ beyne özgü duygusal ve sevgisel zihni baskılıyor, yaratıcılığı kör ediyor. Üçüncü göz denen çakranın kapanmasıyla farkındalığını hiçbir alanda kullanılamaz hale getiriyor. Metafiziksel olarak dört yüz kırk hertz ile dört yüz kırk dört arasındaki interval müzik aleminde şeytan immortali olarak kabul ediliyor. Bunun nedeni ise ahenkten uzak iğrenç denilebilecek bir tınının bu iki notanın arasında aynı anda çalması ile ortaya çıkması. Bundan önceki müzik çalışmalarında yer alan dört yüz kırk dört hertz'in ise doğayla insanla uyum içerisinde olduğu gözlenildi. Eğer insanoğlu spiritüel olarak bastırılırsa dört yüz kırk dört hertz yani beş yüz yirmi sekiz hertz'in müziksel tınısı dini olarak kabul edilmezdi.
Günümüzde pek çok aklı başında müzisyen akorlarını ve dijital ayarlarını dört yüz kırk dört hertz'e göre yapmaya başladı. Ancak bunun sayısı az miktardayken başta Madonna olmak üzere pek çok ünlü standart tınılarla, nakaratlarla özel olarak imal edilmiş parça ve sözleriyle gençliği programlayabilir insanlar haline getirmektedir. Müzik, biyoenerjetik olarak titreşimlerimizi ele geçirmek, bilinçaltımızda hakimiyet kurmak, vücut kimyasını, psikonörolojiyi ve insan sağlığını denetim altına alabilir hale gelmiştir. Ve burası çok önemli sevgili dostlar. Her organa ait özel ses tonlamaları ve o organa ait hücrelerin titreşimini arttırarak iyileştirmesini sağlamaktadır. Bu uygulama ise Uzak Doğu'da dört yüz kırk dört hertz yani C beş yüz yirmi sekiz hertz'in frekansında en saf ve katkısız titreşimlerle yapılır. Kişi tüm stresinden arınır, hücreleri şifa ve sevgiyle dolarak hastalıklara veda eder. Şu andaki dinlediğimiz müzik beş yüz yirmi sekiz hertz'e ayarlanmıştır. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.